Diye her olurdu.
Koyalım içine.
Koy içine, kış günü.
Altın fiyatları yatırımcıların takip ettiği konulardan birisi oldu. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki gelişmelerle yükselen altın yatırımcılarını sevindirdi. on iki Şubat Gebze Eski Çarşı'da gram altın fiyatı da yatırımcılar tarafından takip ediliyor. Altın yatırımcıları meraklı bekleyişlerini sürdürüp ekranlarda rekorlara bakarken son iki gündür zirveden yükselişe geçmeye devam etti.
Boynuna bir bakayım.
Mustafa fiyat verdi. Bir sizdeki listeyi açabilir misiniz?
Sen söyle fiyatlarını.
üç yüz doksan altı bin üç yüz elli, sonra işte artı beş yüz. En son Şimdi derdim o yani.
sekiz yüz. iki bin yirmi dört yılına göre altın oranında yaklaşık bir yüzde otuz yüzde otuz beş oranında artış seyrediyor ve artmaya da devam ediyor güncel olarak. Ee,
Şu anda vatandaşlar hangisine en çok yöneliyor?
yirmi dört ayar külçe altın, cumhuriyet altını, çeyrek altın, bilezik, yirmi iki ayar yatırımlık işçiliksiz, işçiliği az olan ajda bileziklere genelde yatırım olarak değerlendiriliyor. Gram altın ajdadan bir tık önde fakat saklaması daha kolay olduğu için genelde vatandaşlarımız e, ajda bilezik tercih edebiliyor. Gram altın ajdadan bir tık önde fakat saklaması daha kolay olduğu için genelde vatandaşlarımız e, ajda bilezik tercih edebiliyor. Yatırımcılara benim tavsiyem altın alıp beklemeleri. Yani kısa vadede altın alıp iki gün, üç gün veya bir ay sonra bozmak risktir.
En az ne kadar beklemeliler altın aldıktan sonra?
altı ay.
Altı ay.
Minimum altı ay bekleyip sonrasında ihtiyaç halinde bozdurabilirler. Çünkü altın uzun vadede kazandıran bir yatırım cinsi.
Yani e, gönül isterdi ki satmayayım, hep bir e, sürekli alayım altın, bir hani birikimimiz olsun, yatırım olsun ama günden güne altın arttığı için maalesef birikim yapmak çok zor, çok imkansız oldu artık. Mecburen satıyoruz biz de.
Senetleri yüz binden tabandan geri alabilir miyiz?
kırk beş, dört yüz, yüz elli sekiz, bin elli.
yüz bin Evet.